Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yedi Haziran günü Arjantin Slovenya ile oynayacak Dünya Kupası hazırlık maçı e, çerçevesinde. Arjantin için e, işler kolay gelişti. Brezilya'da yoktu zaten elemelerde. Gruptan rahat çıktılar. Hazırlık maçlarında iyi bir performans. E, bu sene belki de o beklenen performans en azından yıllardır olması gerekenin daha altında olduğu düşünülüyordu. O kadronun geri kalan defans kısmındaki sıkıntılar olduğu söyleniyordu. Hücum hattı gerçekten çok iyi bir takım Arjantin. Bu sene belki de bunları çözebilirler. Ee, bu yolda da iyi işler gösterdiler aslında elemelerde. Slovenya karşısında da ben çok rahatlıkla galip geleceklerini düşünüyorum. Yani o hücum hattı Slovenya savunmasını bence darmadağın edecektir. Handikaplı bir rahatlıkla gelecektir ama gol bahsi olarak üst veya üç buçuk üstü tarzı bir bahis denenebilir. Hani Slovenya'nın da çünkü gol atma ihtimali var Arjantin'in zayıf savunması nedeniyle. O yüzden dediğim gibi handikaplı bir üst veya üç buçuk üstü e, bu maçta denenebilecek bahisler.